Evet. Evet.
Komiserim.
En büyük polis bizim polis. Evet arkadaşlar, alkışlar, alkışlar, polisler alkışlar. Polisler alkışlar.
Motora ikinci kişiyi de bindirmiyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Esnaf arkadaşlarımız kim için üzüldüler? Bunlar zaten şöyle bir arkadaşlar. Gözler geliyor arkadaşlar. Evet.
Ya bizim vatandaşlarımız için biz görev başındayız. Vatandaşlarımızdan böyle bir şey bek, böyle bir şey olması gerçekten bizi duygulandırdı. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Biz vatandaşlarımız için her zaman buradayız. Onların sağlığı için buradayız. Bu uygulamayı da o yüzden yapıyoruz. Lütfen biraz vatandaşlarımız duyarlı olursa bu virüse karşı gerçekten hani ciddi bir virüs bulaşıcılığı var. Bu gerçekten vatandaşlarımızın sayesinde atlatacağız inşallah. Gerçekten bunun altından biz böyle birlik olarak çıkacağız. Lütfen herkes duyarlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sürpriz oldu. Böyle bir şeyi gerçekten beklemiyorduk. Tüm vatandaşlarımızdan çok teşekkür ediyoruz. Bizi gerçekten çok gururlandırdılar.
Bir sürpriz yapalım dedik. Bugün polis teşkilatımızın yüz yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümü nedeniyle bir sürpriz yapalım dedik. Malum burada sürekli görev başındalar bizler için. Sürekli kontrolleri sağlıyorlar. Teşekkür ediyoruz kendilerine.